Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K beş yüz altmış dördüncü Madde başlık gerekçe T M K beş yüz altmış dördüncü Madde. Türk Medeni Kanunumuzun beş yüz altmış dördüncü maddesi şu şekildedir. Ölüme bağlı tasarrufların iptali ve T E N K İ S İ tenkis davası bölünmez mal vasiyetinde. Madde beş yüz altmış dört değerinde azalma meydana gelmeksizin bölünmesine olanak bulunmayan belirli bir mal vasiyeti tenkise tabi olursa, vasiyet alacaklısı, dilerse tenkisi gereken kısmın değerini ödeyerek malın verilmesini, dilerse tasarruf edilebilir kısmın değerini karşılayan parayı isteyebilir. Tasarruf konusu malın vasiyet alacaklısında kalması durumunda, malın tenkis sebebiyle vasiyet borçlusuna verilmesi gereken, aksi halde tasarruf oranı içinde kalan kısmının karar günündeki değerinin para olarak ödetilmesine karar verilir. Bu kurallar, sağlararası kazandırmaların tenkisinde de uygulanır. Başlık. T M K beş yüz altmış dördüncü maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. üçüncü kitap, Miras Hukuku birinci kısım, Mirasçılar ikinci bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar altıncı ayırım, Ölüme Bağlı Tasarrufların İptali ve T E N K İ S İ. Madde başlığı şu şekildedir. Ölüme bağlı tasarrufların iptali ve T E N K İ S İ tenkis davası bölünmez mal vasiyetinde. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu beş yüz altmış dördüncü maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun beş yüz altıncı maddesini karşılamaktadır. Maddenin kenar başlığı içeriğine uygun olarak değiştirilmiş, muayyen bir şeyin vasiyeti yerine bölünmez mal vasiyetinde deyimi kullanılmıştır. Maddeye eklenen ikinci fıkra ile, tasarruf konusu malın vasiyet alacaklısında kalması durumunda, malın tenkis sebebiyle vasiyet borçlusuna verilmesi gerekeninin, aksi halde tasarruf oranı içinde kalanın karar günündeki değerinin para olarak ödetilmesine karar verileceği hükme bağlanmıştır. Yürürlükteki madde bu konuyu, ölüme bağlı tasarruf açısından düzenlemiş ise de, Yargıtay içtihatları bunun belirli mala ilişkin sağlararası kazandırmaların tenkisinde de uygulanmasını kabul etmektedir. İşin mahiyetine uygun olan bu çözüm, yeni düzenlemede de kabul edilerek maddeye yeni üçüncü fıkra eklenmiştir. Son düzenleme tarihi üç Nisan iki bin yirmi bir on sekiz kırk beş. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.